Rüyalarla bağlantılı yazmanın etkileşimini. Mesela ilham ne kadar önemli, bu deneyimi açıkladınız.
İlham çok önemli aslında. Ama önemli olan ilhamı tanımak. <laughs> Geldiğinde onun farkına varmak.
Hı hı.
İlham her zaman gelir. Herkese de gelir. Ama onun bir ilham olduğunu, bir ilham kaynağı olduğunu, bir esinlenilecek bir şey olduğunu, düşünce olduğunu çoğu zaman farkına varmayız veya farkına varmak da istemeyiz zaten. Şöyle bir örnek vereyim. Nabokov'u bilirsiniz.
Evet.
Bir gün gazeteyi açıyor ve bir haber okuyor orada. İşte Fransa'daki Doğa Bilimleri Müzesi'nde bir maymuna resim çizdirmiş bilim adamları. Eline bir kömür vermişler. Çiz bakalım diye nasıl zorlamışlarsa çizdirmişler. Haber olmuş. Çünkü dünyada ilk kez bir hayvan resim çizdi diye ve resim kendi kafesinin parmaklıkları.
Hı hı.
Onu çizmiş maymun. Bunu okuduğum zaman diyor Nabokov, Lolita'nın hikayesi geldi aklıma. Şimdi Lolita'nın hikayesini bilenler için arada hiçbir ilgiyi biz kuramayız.
Kuramıyorum.
Yani Lolita işte kendinden çok yaşça küçük, ergenliğe bile girmemiş bir kızla yetişkin bir adamın sapık bir aşkıdır. Sapıkça bir şeydir. Ama önemli olan aklına bunun o anda geldiği zaman bunun bir roman konusu olabileceğini, bunun bir hikayesini yazma isteği, azmi ve o teknikleri de bilmesi Nabokov'u Nabokov yapan.
Hı hı.
Çünkü biz de gerçek hayatımızda, gündelik hayatımızda bu tür saçma sapan, ilgisiz şeyler hep aklımıza gelir zaten. Yani birazcık yazmak, hani bir düğme bulup da ya bu düğme acaba nasıl bir elbiseye ait olmalı deyip onu hayal edip bir de üstüne üstlük paranız, yani burada para şey oluyor, birikiminiz olması lazım edebi olarak ki terziye gidip onu diktirin veya kendiniz dikin.
Hı hı. Hı hı.
Buna benzeyen bir tarafı var. O yüzden de benim önerim hep şey oluyor, defter mutlaka tutmak gerekiyor. O saçma sapan dediğiniz şeylerin hepsini not almak gerekiyor. Rüyalar da buna dahil olmak üzere aklınıza her ne gelirse bunlardan bir şeyler çıkıyor zaten. Çünkü bunlar aslında bir anlamda bizim kendi bilinç dışımızla ilgili şeyler. Bilinç dışımızın ortaya çıktığı yerler onlar. Çünkü mantıklı düşündüğümüz zaman neden sonuç ilişkileriyle o bir şey yapmaz bize. Yani o bir ilham vermez. O herkesin düşünebileceği şeydir çünkü. Size ait olan bir şey değildir. Reel bir mantık silsilesidir.
Evet. Bu açıklamalarınızdan yola çıkarak örneğin bu filmin Kötü Adamı Benim ilk romanınız ödül 2004 Yunus Nadi roman ödülünü de kazanmıştı. Mesela orada da böyle somut bir çıkış noktası var mıdır? Örneğin o kül tabağı veya biraz önce verdiğiniz örnekten yola çıkarak bu kadar somut bir kitaplarınızda ya da genel anlamda.
Oluyor tabii ama onun ucunu yakalamak da o kadar kolay değil. Yani bir anekdot haline getirebileceğim şekilde bir şey değil.
Hmm.
Ama üst üste biriken şeyler oluyor. Mesela kötü adama takmak bir yana, işte iki paralel kurgunun kendisi mesela bir takıntı olabiliyor. Kitap içinde kitap yazılması bir takıntı olabiliyor.
Hı hı.
Oradaki bir Atatürk meselesi, heykel vesaire, onlar takıntı olabiliyor.
Evet.
Karizmatik baba figürleri ayrı bir kanal olarak, bunların hepsi ayrı zamanlarda belki aklıma gelmiş olan ama o romanın hikayesi içinde tümleşmiş şeylerdi. Yani bazen de hayır, bir sahne için bile şey yapılabiliyor işte. Ondan sonraki romanda olduğu gibi.
Hı hı.
Yani onları tabii kendi romanım üzerine bu tür şeyler konuşmaktan da çok hoşlanmıyorum aslında.
Tamam. O zaman hemen ben soruyu şöyle değiştireyim. Değerlendirme anlamında romancılarımızdan birkaç isim mesela rica etsem. Oğuz Atay, Tanpınar. Biraz önce aslında hafiften de değindik ama ve son olarak da son dönemden İhsan Oktay Anar mesela. Bu yazarların romancılığı hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi ben Türk Edebiyatı'ndaki bel kemiğinin, yani Bernard Morin'ın da tespit ettiği gibi bir batılılaşma sorunu üzerine oturduğunu düşünüyorum hep. Doğu-Batı arasında kalmışlık bizim temel meselelerimizden bir tanesi. Yani bütün roman geleneğimizdeki romanlar bir biçimde bu ana kanala bağlanırlar. Bunun Tanpınar'da en güzel cisimlendiğini düşünüyorum aslında. Yani Tanpınar'ı bir milat gibi oraya yerleştiriyorum kafamda. Özellikle Saatleri Ayarlama Enstitüsü mesela hakikaten bugün de, yani ben başka tür üniversite derslerde mesela bunları hep işliyoruz.
Evet.
Yani bu romanlar üzerinden bir Türk Edebiyatı'nın üzerinden modernleşme macerasını okuyabiliyoruz. Saatler Ayarlama Enstitüsü o yüzden çok önemli bir kitap olarak, orada kült bir kitap olarak bence duruyor. Yeterince keşfedilmiş, evet üzerine çok yazılmış, çizilmiş ama Türk okurunun sürekli gündeminde tutması gereken bir kitap bence. Ondan sonraki aşama Oğuz Atay geliyor. Şimdi, bana göre.
Hı hı.
Çünkü Tanpınar Osmanlı'yı da yaşamış bilen bir yazar ve Türkiye Cumhuriyeti o dönem Osmanlı'dan yavaş yavaş kopuyor. Aslında hızlı kopuyor ama yine de Osmanlı'nın hatıraları veya çöküşün getirdiği bir takım şeyler hepsi yerli yerinde duruyor. Ama Oğuz Atay'a geldiğimiz zaman artık Doğu-Batı sorunu başka bir faza geçmiş durumda. Artık tamamen o Osmanlı'dan kopulmuş. Ama Batı'ya da istenildiği ölçüde batılılaşılamamış, istenildiği ölçüde modernleşilememiş diyelim. Hep Batı özentisi vesaire.
Hı hı.
Zaten ilk dönem romanlarında da hep işlenir ama bu iki romancının en önemli özelliği kendi karakterlerinde bir yandan da derinliği yakalamaları. Yani bunu bir tezi illüstre etmek için, görselleştirmek için hikaye etmek değil amaç orada. Yani simgesel bir anlatımla, alegorik bir anlatımla işte aslında Türkiye'nin bilmem ne meselesini o hikayesinden anlatıyorsunuzdur. Bu değil. Çünkü Tanpınar'ın karakterleri, Oğuz Atay'ın karakterleri de öyle.
Kendi başlarına bir birey olarak da sorunları var. Bir birey olarak da bir karakter derinlikleri vardır, mücadeleleri vardır. Onu çok iyi kavramış yazarlar bunlar. Çünkü dünya edebiyatını da çok iyi okumuşlar.
Evet.
Türk edebiyatını da, Doğu edebiyatını da iyi bilen yazarlar. Zaten bunların ortak özelliği bu. Ondan sonraki dönem, mesela Jale Parlı modern dünya edebiyatı konusundaki ilk yazarın bizim için Oğuz Atay olduğunu söyler. Ki çevrilmemiştir doğru düzgün. Yani Batılı tanımaz Oğuz Atay'ı. Batı'da tanınan bir romancımız değil. Ama dünya ölçeğinde, dünya edebiyatı ölçeğindeki ilk romancımız olduğunu söyler. Yani belli bir hakikaten o standardı aşmış, evrenseli de yakalamış, evrensel konuları çok iyi yakalamış bir yazar.
Yani Joyce'ların kategorilerine ulaşmış, değerlendirilmiş o şekilde.
Tabii o kategoride bir yazar. Ondan sonra gelen kuşak, şimdi bu 70'lerde tabii Oğuz Atay. Ve çok erken aslında Oğuz Atay'ın içeriğine baktığımız zaman, tarzına, yaklaşımına, düşünce silsilesine baktığımız zaman hep yalnızlıktan yakınması nedeni de o. Yalnız bir insan olduğundan değil, anlaşılan yazdığının algılanabildiği bir kültürel ortamda olmadığını biliyor. Ama hiçbir zaman da bundan ödün vermiyor. Baktığınız zaman hakikaten insan bazen ya biraz daha insan düşünmez mi? Bunu böyle yazdığın zaman hakikaten bunu okumayacaklar, anlamayacaklar. Çünkü çok zor anlatım biçimleri de deniyor.
Hı hı.
Ama hayır, bunu yapmak istediği bu ve insanların da bunu görmesini, bunu anlamasını bekliyor. Tabii ki çok bekliyor. Yani görmüyor onu. 80'den sonra tekrar keşfediliyor. Bütün o patırtı gürültü belki dindikten sonra. Çünkü o dönem edebiyata başka misyonlar yükleniyordu edebiyat aleminde.
Evet. Herkesin başka dertleri var o dönem.
Yani tabii yani edebiyatı bir parça propaganda bakanlığına bağlamaya çalışan bir zihniyet de vardı.
Hı hı.
Bu her zaman da vardır zaten. Her ülkenin ne kadar totaliterse o kadar böyle muamele eder zaten sanata. Ama işte o işler birazcık bittikten sonra Oğuz Atay tekrar keşfediliyor. Ve ondan sonra gelen yazar Orhan Pamuk aslında. Yani bütün bu batılılaşma meselesini kendine de mesele etmiş.
Hı hı.
Bütün romanlarında bunu ne kadar onun biçimi değişik olursa olsun, ne kadar farklı hikayeler anlatırsa anlatsın romanlarında hep ana meselenin, ana çelişkinin, ana çatışma noktasının burada düğümlendiğini görürüz. Ve ne şanslıdır ki bu sefer Batı'da da okunmaya başlar. Kara Kitap olsun, Benim Adım Kırmızı olsun vesaire.
Hı hı.
Bütün bu Doğu-Batı sorunu üzerinden akar gider bu kitaplara. Postmodern deniyor ama ben postmodernlik tartışmalarını çok sevmiyorum. Çok da algılayamıyorum. Yani bir mimarideki kadar net gelmiyor bana edebiyattaki postmodernlik teşhisleri diyelim. Dünyada da bu konuda çok değişik görüşler var. Yani evet vardır ve bunların göstergeleri şunlar şunlardır diyen, işte oyunsuluktu, geri dönüşlerde eski tarihi biçimlerin tekrar ziyaret edilmesiydi vesaire.
Hiç mi?
Mesela bunları konuşurken İhsan Oktay Anar'ı kafanızda tutabilirsiniz, canlandırabilirsiniz sorduğunuz diye söylüyorum.
Hem oyunsudur hem işte tarihe geri dönüş, eski stillerin tekrar kullanılması vardır vesaire vesaire.
Hı hı.
Ama bir başka taraf da dünyada hani bu postmodern, hayır bunların hepsi başlangıçtan beri vardı. Hiçbiri bunların kıstası olamaz. Bakın Don Quixote'a, bakın işte Tristram Shandy, hepsi zaten var olan biçimlerde. Bu o kadar da basit bir konu değil. Yani birazcık zorlama bir teşhistir bu diyenler de var. Ben birazcık oraya kendimi yakın hissediyorum.
Hı hı. Şimdi daha yaptığınız çalışmaları izleyince, araştırınca şöyle bir kanı oluştu bende. Hayalet Gemi'yle başlayan, oradaki misyon, okul atmosferi, daha sonra işte Yekta Kopan ve Ayfer Tunç'la yaptığınız Edebiyat Açık Radyo'daki edebiyat programı, Altzin'deki diğer çalışmalarınız, yani ekip ruhuyla o sinerjiyi birbirinden etkilenerek yaratan insanların arasında yaptığınız çalışmalar ve son olarak bu yaratıcı yazarlık seminerlerini düşününce aslında söyleşinin başlarında bahsettiğiniz bir dergi eksikliğini kapatacak zihin çalışmalarını devamlı yaptığınızı tahmin ediyorum. Mesela şu an Hayalet Gemi'nin farklı bir isimle, farklı bir şekilde tekrar gündeme gelmesi sanırım söz konusu değil ama yakın bir gelecekte bir edebiyat dergisi projeniz var mı?
Değil. Yok ama zaten Altzin mesela bir edebiyat platformu, dergi gibi davranan bir yer. Altkitap.com var ki elektronik yayıncılık ya kitap boyutundaki çalışmaları orada sunabiliyoruz ki onlar bizi çok heyecanlandırıyor.
Hı hı.
Çünkü dergicilik yaptık uzunca bir süre ve 10 yıl kadar yaptık. Bunun ne kadar zor bir iş olduğunun farkındayım ama insanın belli bir yaş döneminde bunu yapması başka bir anlam ifade ediyor. Hem işte o bir ekip ruhunun nasıl oluşturulacağı, bir ekip içerisinde çalışmanın zevkini almak, sonra da kalıcı ilişkilere bunları dönüştürmek ve kendine özgü bir edebiyat ahlakı belki oluşturmak açısından önemli.
Hı hı. Evet.
Ama şimdilerde işte bunları başka mecralarda yaparken de şu heyecan veriyor. Mesela alt kitap olsun, Altzin olsun, dünyanın her yerinden takip ediliyor.
Hı hı.
Yani biz şimdi dergi yapıyorduk, Hayalet Gemi'yi çıkarıyorduk. İşte sırtımızda Beyoğlu, Kadıköy senin, işte Ankara'da Dost Kitabevi vesaire.
Dağıtım kanalınız nasıl diyorsunuz?
Ulaşabildiğimiz her yere kendimiz her tür dağıtımı denedik. Ama küçük bir dergi olduğunuz zaman yani bu çok kolay bir şey değil dağıtım tekellerini kırmak.
Hı hı.
Her neyse o ayrı bir sıkıcı bir konu. Ama internet o yüzden çok önemli bir alan, çok önemli bir mecra. Yani bizim bu alt kitabın şu anda 120 bine yakın kitap indirildi. İşte 60 bin tane değişik okur noktası tarafından.
Hı hı.
Bu bizi çok heyecanlandırıyor. Yani gidip de o haritalara işte izleme programları var ya, baktığımız zaman Japonya yanıyor, Küba yanıyor, bilmem ne.
Evet.
Bunlar hakikaten çok heyecan verici bir şey. Onun dışında ben bir yandan Boğaziçi Üniversitesi Yayın Evi ile ilgileniyorum. Yani onun genel yayın yönetmeni olarak kitap yayınlamaya devam ediyoruz. Yani yayıncılıktan kopmuş değilim. Bir yandan da işte dediğiniz gibi yaratıcı yazarlık gerçekten çok sıcak, edebiyatın Bir yandan da yapıldığı bir atölye olarak düşünün. Yani laboratuvar değil ama bir atölye gibi orada çalışıldığını, işte yeni kitapları çıkmaya başlıyor oraya katılanların. Onlar tabii apayrı bir zevk veriyor.
Evet.
Haberlerini aldıkça ya da bir dergiyi açtığım zaman gördüğümde onların isimlerini ve orada da sebat edilince, yani yeterince sabırlı davranılınca, ki bu 2-3 yıl içerisinde kitap çıkaranlar oldu.
Hı hı.
2 yıl içerisinde. Bu aslında hızlı olabildiğince verimli bir şey.
Hı hı.
Çünkü her hafta, her hafta sizi yazmaya teşvik eden bir ortam oluyor. Çünkü hazır okurunuz da orada.
Evet.
Şimdi yazan insanın en büyük problemi odur. Yani gençlere tavsiye mavsiye fikir diyorsunuz ya, şudur.
Hı hı.
Ailesine, yakın çevresine, arkadaşına okutmak zorundadır insan. Kime okutacak başkası? Yani bir arkadaşına, bir dostuna. Bunlar hiç insana yardımcı olan insanlar değildir ne yazık ki.
Hep hayal kırıklığı olur.
İyi niyetlidir o insanlar. İyi niyetli oldukları için de yardım edemezler zaten. Bazen vazgeçirmeye <laughs> çalışırlar.
Evet.
Bazen de ne diyeceklerini bilemezler. Yani beğenmezler ama beğenmediklerini nasıl söyleyeceklerini bilemezler. Şimdi oysa ki yazmak tanımadığınız insanlarla bir iletişim. Yani yazıyorsunuz bir dergide, bir kitapta yayınlandığınız, sizi hiç tanımıyor adam. Okuyor ve son derece acımasız da olabiliyor.
Hı hı.
Ya sıkılınca bırakıyor. Şimdi bunu işte atölyede biz yazan kişi aynı zamanda ötekinin okuru olarak orada hiç tanımadığı o insanlarla evet tanışıyor ama hala onları oraya bağlayan tek şey edebiyatın o metni oluyor. Haftada bir gelip.
Hı hı.
Dolayısıyla da sadece benim değil, diğer okurun görüşü orada oluşuyor. Okur nasıl düşünüyor onu gördüğünüz zaman o zaman ha ben demek ki böyle anlattığım için böyle algılanıyor. Bunu deneme şansınız oluyor. İşte en büyük farkı o. Tek başına çalışmaktan.
Peki başvurularda aradığınız herhangi bir kıstas var mı?
Yok, çünkü iki tane şey var. Bir tanesi yeni başlayanları aldığım bir, özellikle bu benim Büyü Bozumu Yaratıcılık Yazarlık kitabının tamamını ben orada anlatıyorum bir yandan, bir yandan da çalıştırıyorum.
Hı hı.
Onu alanlar, o 3 aylık programı alanları aldığım bir atölye var. Şimdi o atölyeye geçerken zaten kendiliğinden eleniyor insanlar. Ben buna meraklıyım, çok hoşuma gitti, devam etmek istiyorum diyenler atölyeye geliyorlar. Ve atölyede başka bir sinerji yakalanıyor, başka bir ilişki biçimi yakalanıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla da o eleme kendiliğinden oluyor.
Şöyle sorayım. Yani gelecek kişinin belki kendinden kaynaklı bazı çekinceleri olabilir. İşte ben yeterince kitap okumadım, yeterince karalamadım. Bunlar dert değil değil mi sizin için?
Bu hiç önemli değil. Hayır, hiç, hiç dert değil.
Evet.
Hiç dert değil. Çünkü hikaye anlatmayı hepimiz biliyoruz aslında. Hikaye anlatmak bizim doğal dilimiz de o hikaye anlatmak üzerine kurulu. Başkalarını biz hikayeler üstünden anlarız. Birisi bize ben çok acı çekiyorum dediği zaman anlamazsınız neden acı. Ama anlatınca bak şöyle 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 bir şeyler oldu ve bu yüzden işte o anlattığı olaylarda kim, nerede, nasıl, ne yapmış, hangi zaman diliminde bunları söyler aslında. İşte bunları biz yazıyoruz. Yazarak daha da geliştirerek tabii teknik açıdan ama en basiti budur.
Hı hı.
O en basit halinden gittikçe geliştirerek nasıl yazılacağını anlatıyoruz. O yüzden de okumuş olmak tabii ki güzel bir avantaj, bilgili olmak ama bazen dezavantaja da dönüşebilir.
Hı hı.
Çünkü o insanı demotive de eder. Ya bu kadar kitap yazılmış, bana ihtiyaç yok hissi vardır. Gerçekten de sanatta boşluk yoktur. Yani şurada bir boşluk var, ben de orayı tamamlayayım diye bir şey yok.
Hı hı.
Bilimde var. Bilimin böyle sınırları var, sorular var.
Evet.
Siz de o sorulara yeni bir cevap bulmaya çalışırsınız. Birazcık daha genişler bilimin alanı. Ama edebiyat ve sanat öyle bir şey değil. Öyle bir genişleyen bir alan. Evet genişliyor ama sizin onu kendiniz yaratıyorsunuz. Bir boşluğu önceden görmeniz çok mümkün değil. Kendi deneyiminizdir oraya katacağınız şey zaten. Yani o topluca gördüğümüz bir rüya gibi.
Hı hı. Evet, son olarak da yeni çalışmanız, öykü veya roman ne olacağı belli mi? Yakınlarda geliyor mu? Onu soralım.
Şimdi üzerinde çalıştığım bir kitap var. Ben roman diyorum ama işte çıkınca da göreceksiniz nasıl bir roman.
Hı, farklı bir şey olacak.
Birazcık değişik bir şey oluyor. Evet yani ama ne zaman çıkar onu bilmiyorum. Henüz üzerinde yok ismini yani çıksa bile pek söyleyebilecek durumda.
İsmi çıktı mı peki şu an? Belli değil. Söyle.
Çünkü o değişir yani belli olmaz.
Hı, anladım.
Şey değil. Bu sefer öyle ismi önceden çok belli değil. Yapısı çok belli. Bayağı da bir ilerleme kaydettim ama herhalde bir gelecek seneye bu zamanları bulacak gibi geliyor bana.
Hı hı.
Yani Mart mesela, Mart gibi olabilir.
Evet. Çok teşekkürler söyleşi için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun.